Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız, havanın detaylarını konuşacağız hep birlikte. Yeni bir haftaya başladık. Yeni haftada haftanın ilk iş gününe yine yağmurla başlıyoruz. Şimdi cephesel bir sistem Türkiye'ye doğru adım adım yaklaşıyor ve bu cephesel sistemin aslında cephesel sağanaklarını bugün almaya başlayacağız. Hızlı bir şekilde yaklaşacak bugün bu cephesel sistem. Öğle saatlere giriş yapacak küçük küçük, öğleden sonra ve akşam saatlerinde artık tam anlamıyla cephesel sağanakları almaya başlayacağız gibi gözüküyor. Öğleden sonra başlayacak Marmara, Kuzey Ege ve Batı Karadeniz'de sağanaklar ve şiddetli yağış bekliyoruz yine Marmara'da, özellikle de 50 kilo civarında yağış ihtimali söz konusu. Ve dolu, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuzlukları da beraberinde getirebilir. Küçük çaplı dolu. Lodos esiyor şu anda hala güney yönlerden Marmara'da, Ege'de, Karadeniz bölgesinde rüzgar güneyli ve saatte 70 kilometreye varan hızlarla kuvvetli esiyor. İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Balıkesir ve Çanakkale çevresi yağmur alacak bugün. Şiddetli yağmur alacak iller bunlar. 50 kilo yağış beklediğimiz iller. Ve fırtına ile birlikte görüleceği için elbette hayatı, ulaşımı olumsuz yönde etkileyecektir. Akşam saatleri itibarıyla biraz rüzgarın daha yağışın şiddetli hale gelmesini bekliyoruz. Dolayısıyla ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı uçması, soba zehirlenmesi gibi bir takım olumsuzluklar da meydana gelebilir. Bugün ne kadar ılık bir havaydı fark ettiniz mi bilmiyorum ama normallerin üzerindeyiz. 4-5 derece hatta üzerindeyiz. Ve yarın soğuk cephe geçişi sıcaklığı düşürecek, bir 5-6 derece soğumaya uyanacağız. Daha soğuk havaya uyanacağız yarın. Dolayısıyla yarın biraz üşüyeceğiz. Haftanın geri kalan günlerinde yine 5-6 derecelik soğumayla birlikte yarın Ekim normallerine inen hava sıcaklığı hafta boyunca Ekim normallerinde devam edecek. Hatta Salı günü itibariyle başlayacak soğuma periyodu haftanın geri kalan günlerinde de devam edecek. Ama işte Salı günü 5-6 derecelik soğuma yaşanacak. Sonrasında böyle 1 derece 1 derece küçük küçük düşüşler meydana gelebilir. Öyle çok büyük bir değişim de yani normallerin çok da fazla altına inmeyeceğiz. Ekim ayı normallerinin 1 derece, belki bazı illerde 2 derece altına inebiliriz. Onun dışında çok ciddi bir değişim de beklemeyin. Genel durum böyle. Bugünün tablosunda sadece akşam saatlerinde Marmara şiddetleniyor. Marmara'da şiddetli yağış hayatı, ulaşımı olumsuz yönde etkiler. Bir sağanak hattıyla birlikte gelecek cephesel yağış, cephesel sağanak hattıyla birlikte akşam saatlerinde şiddetli sağanakları getirecek. Yarın işte günün ilk saatleri itibariyle sistem ilerleyecek. Yarına baktığımız zaman Marmara, Ege, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu'nun kuzey kesimi yağmurlu olacak. İç Ege ve İç Anadolu'da lodos yarın kuvvetli esecek. Yarın İzmir çevresinde, Manisa'da, Düzce, Zonguldak, Bartın çevresinde şiddetli sağanaklar görülecek.
Bunun dışında diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı dediğim gibi yarın 5-6 derece azalıyor. Yarın güne Ekim normalleriyle uyanacağız. Sonrasında çarşamba günü Karadeniz bölgesinde ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde hava yağmurlu. Onun dışında kalan her yerde parçalı bulutlu olacak ve Perşembe günü Artvin'de kısa süreli hafif bir yağmur var. Onun dışında kalan her yer güneşli geçecek. Cuma, cumartesi ve pazar günlerinin tablosu bolca güneşli ve hava sıcaklığının normaller civarı veya normallerin 1 derece 2 derece altı, küçük altı, normallerin biraz altında olacak. Genel olarak normaller civarı diyebiliriz. Bolca güneşli, sıcak, yani normaller civarında sıcak bir hafta sonu da önümüzdeki bu hafta için bizi bekliyor olacak. Ayın 31'i, 1 Kasım ve 2 Kasım günlerinin tablosu genel olarak böyle. Perşembe günü itibariyle tüm yurtta hava güneşli geçecek. Perşembe günü sadece Doğu Karadeniz, Artvin çevresi hafif yağmurlu. Onun dışında her yerde Perşembe günü de bolca güneş var. Haftanın ikinci yarısını güneşle tamamlayacağız. Ve normaller civarında sıcaklıklarla, sakin hava koşuluyla, rüzgarın sakinlemesiyle tamamlayacağız gibi gözüküyor. Bugün rüzgarlıyız. Yarın akşam saatlerinde biraz kuzeyde rüzgar kuvvetli esecek. Onun dışında haftanın geri kalan günleri oldukça sakin hava koşulları bizimle birlikte olmaya devam edecek. Hafta sonu da yine rüzgar açısından sakin koşullar devam edecek. Şimdi tabii bir diğer yandan gece gündüz sıcaklık farkı fazla. Baktığımız zaman gece sıcaklıklara donma noktası civarında rakamlar ölçülmeye devam ediyor. Özellikle Doğu Anadolu'da günün en düşük sıcaklığının kaç olduğuna şöyle bir baktığımız zaman sıfırın altında 3 Ardahan Göle çevresi, Rize İkizdere yine sıfırın altında 3 dereceyle Ardahan ve Rize en düşük sıcaklıkların ölçüldüğü lokasyonlar. Erzurum çevresinin yine Palandöken'de de yüksek kesimler, yani görüyorsunuz doğunun yükseklerinde termometreler donma noktasının altında. Bu da bu noktalar için buzlanma ve don riski anlamına geliyor. Zirai faaliyetin sürdüğü alanlar için zirai don riskine karşı gereken önlemlerin alınması gerekiyor. Ve bu iller gece gündüz sıcaklık farkı açısından özellikle de tam da hastalık havası dediğimiz türden havanın devam ettiğini bize gösteriyor. İç ve İç Anadolu'da gece gündüz sıcaklık farkı yaklaşık 15 derece. 15 derece çok yüksek bir rakam. Doğu Anadolu'da da aynı şekilde 15 derecelik bir fark var iç ve doğu bölgelerde. Hatta Ege bölgesinde bile 15 derecelik bir fark var. Marmara'da bu fark biraz daha düşük.
Onun dışında ne diyebiliriz? 7-8 derecelik bir fark var Marmara'da. Akdeniz'de yine bir 5-6 derecelik fark var gece gündüz sıcaklığı arasında. Fakat onun dışındaki bölgeler işte Karadeniz, İç Anadolu, Ege ve Doğu Anadolu'da termometreler arasındaki fark ve Güneydoğu'yu da sayabiliriz buna. Güneydoğu'da da yaklaşık 15 derecelik bir fark var. Gece sıcaklıkların düşmesi 10 derece bile insan sağlığı açısından bağışıklık düşürücü bir etki yaparken 15 derece ciddi anlamda hastalık havası ihtimalini yükseltiyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Gece soğuğa çok fazla maruz kalmamak gerekiyor. Hava değişimine çok fazla maruz kalmamak lazım. Şimdi bugün sağanaklar şiddetlenecek akşam saatlerinde. Yarın da yine şiddetli yağış beklediğimiz bir takım iller var. Az önce saydım: Manisa, İzmir, Düzce, Zonguldak, Bartın çevresi. Bu illere dikkat etmek gerekiyor. Çarşamba itibariyle artık sistem büyük ölçüde zayıflayacak. Daha güneşli bir periyot etkisi altına gireceğiz. Şimdi Kasım ayına da hafta sonu itibariyle giriş yapıyoruz. Kasım'ın ilk günleri biraz daha az yağışlı seyredecek gibi ama Kasım'ın ikinci yarısında sağanaklar biraz sıklığını ve şiddetini artıracak gibi gözüküyor. Kasım ayının ikinci yarısı daha bol yağışlı geçecek. İlk yarısına kıyasla biraz görünüm o yönde. Kasım'ın ilk günlerine normaller, Kasım normallerinin biraz üzerinde sıcaklıklarla başlayacağız. Kasım ayı artık giriş yaptığı an itibariyle normallerimiz de değişiyor. Genellikle ay normallerini kullanıyoruz sıcaklığa baktığımızda. Kasım ayı sıcaklık normalleri de yaklaşık 15 derece bandında. Günün en sıcak saatleri için hemen size tekrar söyleyelim. Kasım ayı Ankara için 13 derece, İstanbul için 16 derece, İzmir için de yine 18 derece Kasım ayı normalleri. Kasım ayında biraz daha değişmiş İzmir'le İstanbul'un sıcaklığı genelde çok benzer olur. Ankara, İzmir ve İstanbul arasında çok fazla fark olmaz ama bu kez biraz çeşitlenmiş gibi gözüküyor. İstanbul 15-16 derece bandında seyredecek sonuç olarak Kasım ayının normali bu. Ama biz Kasım başlangıcında 18 derece bandıyla gireceğiz. Biraz normallerin üzerinde rakamlarla başlayacağız Kasım ayına. Güneşli başlayacağız ama sonrasında elbette değişecektir. Özellikle Kasım'ın ikinci yarısı biraz daha bol yağışlı geçireceğimiz bir süreç olacak gibi görünüyor. Kuzey Atlantik salınımı şu anda negatif fazda devam ediyor. Kuvvetli negatifte. Fakat Arktik salınım pozitif faza geçti. Zayıf pozitifte de olsa şu anda kutup bölgesindeki soğukların kutup bölgesine doğru çekildiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla da Avrupa içlerinden, Amerika içlerinden biraz kutup bölgesine doğru toplanmaya başlayacak bu süreçte. Soğuk hava biraz tabii dünyanın farklı lokasyonlarında soğutmaya devam edemeyecek bu süreçte. Biraz bu 15 gün böyle geçecek gibi görünüyor ama tabii ki Kasım'ın ikinci yarısında yine soğuk hareketlilik devam edecektir. Bu arada Türkiye'ye baktığımız zaman Cephesel sistemlerin Türkiye'ye kolaylıkla bu süreçte giriş yapabildiğini görüyoruz. Zaten aldığımız yağışlardan da belli. Fakat Türkiye tabii ki tam anlamıyla kararsız hava koşulları altında kalmayacak. Bu süreçte biraz biz yüksek basınç alanı ve biraz kararlı hava koşullarının etkisinde kalacağız. Kasım'ın ortasına kadar Türkiye'de yüksek basınç alanı, işte biraz sisli puslu hava koşulları hakim olacak. Dolayısıyla Perşembe günü itibariyle başlayacak ve Kasım'ın ortasına kadar da yüksek basınç alanının hakim olduğu yağışsız, sakin, sisli puslu, hava kirliliği değerlerinin biraz yükseldiği bir süreç bizi bekliyor. Astım hastalarını, alerjik bünyeleri bu süreç biraz zorlayabilir. Fakat genel olarak yağışsız, güneşli bir periyodun kapıda olduğunu da Perşembe günü itibariyle başlayacağını da söyleyelim. Pastırma yazı olarak da isimlendirebiliriz bunu. İlla pastırma yazı bekleyenleriniz varsa biliyorsunuz çok fazla bilimsel bir karşılığı olmasa da eski takvim hesaplarının hala kullanıla gelmesiyle meydana gelen bir şey pastırma yazları. Bu süreçte pastırmalar kurutuluyor. O yüzden pastırma yazı olarak isimleniyor. Yine 30 Ekim itibariyle başlayacak olan ısınma periyodu ve kararlı hava koşulları Kasım'ın ortasına kadar kararlı bir şekilde bizimle birlikte olacak gibi görünüyor. Uzun vadeli plan yapmak isteyenlerin aklında bulunsun diyerek veda zamanının geldiğini belirtelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Soru, düşünce ve merak ettiklerinizi lütfen yorumlara bırakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu kanalı sevdiklerinizle mutlaka paylaşın. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.